Sevgili arkadaşlar, yepyeni bir haftaya giriyoruz. Sevgili boğalar, yükselen burç ve ay burcu boğa olanlar üç Mart ve dokuz Mart. Evet, bu hafta bakalım siz boğaları, özellikle yükselen boğaları neler bekliyor? Evet, Venüsyen insanlarsınız. Güzelliği ve konforu çok seviyorsunuz. Çevre ilişkilerinizde uyumlusunuz. İnsanları birazcık böyle sabırla dinleyebiliyorsunuz. Kendinize göre hesaplarınız vardır. Çok fazla planlarınızın dışına çıkmak istemiyorsunuz. Bütün bunları neden söylüyorum? Çünkü bilinçaltınız çok yoğun. Biliyorsunuz bu hafta aynı zamanda Venüs'ünüz Koç burcunda. Koç burcunda retro yapıyor. Bu hafta retro sizi birazcık yoracak galiba. Eski konular, eski eski iş teklifleri yeniden gündeme gelebilir. Yeni konumlar ortaya çıkabilir. Arkadaşlarınızla ve grup çalışmalarıyla birlikte olduğunuz konularda eski konular tekrar konuşulabilir. Burada Güneş on birinci evinizde, Güneş'in on birinci evinizde Satürn ve Neptün'le birlikte olması sizin için de olumlu bir de değişim. Ortak çalışmalar, ortak gruplar sizin için çok çok önemli. İş yaptığınız insanların güçlü insanlar olmasına ve size bir şekilde katkısı olsun ya da sizi daha iyi yönlendirecek veya yönlendirdiğiniz ve iletişim içinde olduğunuz insanlarla daha kuvvetli bir birleşim içinde olmak istiyorsunuz. Bazen konulara çok takıntılı ve duygusal bakabiliyorsunuz. Çünkü bu konuda da haklısınız. Bazı insanlardan çok fazla eksiler yaşadınız. Artık ne yapmanız gerektiği konusunda biraz daha akılcı davranışlar içinde olacaksınız. Ama bu arada Uranüs'ün aynı zamanda hızlı bir şekilde şartlarınızı değiştirecek konularla karşınıza çıkması bazen sizi şaşırtıyor. Yani beklemediğiniz anda şartların değişmesi sosyal ilişkilerinizde çıkabilecek aksiliklere karşı da biraz dikkatli olun. Çünkü geçmişin pürüzleri tekrar karşınıza çıkabilir. Ve bu arada on ikinci evinizde Merkür ve Venüs var. Merkür ve Venüs eski konulara çok takıldığınız konular var. Biraz ruhsal tarafınızda birazcık böyle hafif böyle minik depresyonik durumlar. Çünkü olumsuz insanların olumsuz konuşmalarına bazen takılabiliyorsunuz ama sizin Venüs'ü yöneten Venüs'ünüz on ikinci evinizde olduğu için düşünmeniz gereken bazı insanların sizden beklentileri var. O iyilikleri yerine getirmek, yakın plan çalışmaları, ortak çalışmalar, bunlar sizin için güzel şeyler sevgili boğalar. Bu arada Jüpiter İkizler Burcu'nda size çift kısmet de veriyor. Fakat bu çift kısmet konusunda lütfen çok dikkatli olun. on birinci evinizde biraz kare yaptığı için özellikle Güneş ile Jüpiter karelerinde biraz parasal konularda zorlanacaksınız. Neden? Size verilen sözler maddi konuda sizi çok fazla e, tatmin etmeyebilir. Konuşulan konular, şartlar istendiği gibi e, yerine gelinmeyebilir, getirilemeyebilir. Bu konuda sizin müthiş bir hassasiyetiniz var. Temkinlisiniz, sabırlısınız, enerjiksiniz. O yüzden dikkatli olun. Özellikle siz sevgili boğaların yapması gereken en önemli konuların birinde planlarını, programlarını doğru yapsınlar. Çünkü Venüs size sevgi dolu, güzel konuşmalar ve geçmişin anılarını dünya ortaya çıkarıyor. Ya geçmiş sizin için çok önemli sevgili boğalar. Eski eskide kaldı ama kendinizi, geçmişe ait konuları tekrar gündeme getirdiğiniz zaman yaptığınız hatalar, yapamadığınız konular tekrar tekrar gözünüzün önünde bir film şeridi gibi gidecek. altıncı ve on ikinci ev çok çok önemli. Günlük hayatınızdaki bazı problemleri çözmek için iç sesinizi, düşüncelerinizi çok iyi kullanın. Bu arada pazartesi günü ay on ikinci evinizde biraz fazla hırslı ve sıkıntılı olabilirsiniz. Salı ve çarşamba daha duygusal olacaksınız ama perşembe ve cuma maddi konularda biraz eliniz çok açık olabilir ama pazar günü sanki birden bir coşma, duygusal arkadaş gruplarıyla bir araya gelme ve uzun süredir o içinizdeki dökemediğiniz duyguları ortaya çıkarma konusunda ilginç bir pazar günü yaşayabilirsiniz. Ama haftaya baktığımız zaman düşündüğünüz konularda ne olursa olsun doğru kararlar vermeye çalışın. Biraz çekimser kalın. Merkür e, Koç burcunda ama Venüs retrosu duygusal hatalar yapmanıza neden olabilir ve karşınızdaki kişi ne söylerse söylesin aldırmayın diyoruz ve siz sevgili boğalara da güzel ve muhteşem bir hafta diliyoruz.